Ramazan ayında oruç tutmayanlara saygı gösterdiğim kadar benim orucuma da saygı istiyorum. Gelip benim işime giderken caddenin ortasında kahve içip sigara içmeyeceksin, terbiyesizlik yapmayacaksın. Bak ben senin oruç tutmayışına saygı gösteriyorum. Tutmayabilirsin. Allah'ım istah etsin. Allah senin de kalbine o hidayeti versin diyorum içimden. Ama benim tuttuğum orucuma da saygı göstereceksin. En azından bir İngiliz konsolosluğunun gösterdiği saygıyı göstereceksin. Bir Türk evladı olarak, bir Müslüman evladı olarak. Oruç tutmayabilirsin. Ama benim tuttuğum oruca saygı göstermek zorundasın. Bunun altını çiziyorum. Şimdi, Taksim'i iyi bilen birisiyim. İsteyen istediği gibi yaşayabilir. Ama ben hanımımla ailemle, anamla, kız kardeşimle Taksim'den yürürken senin manitanla yatak odasında dahi insanın ayıpla böyle utanarak yaptığı şeyleri caddenin ortasına yapmayacaksın. Gitcesin bir otele, motele nereye fuşçu yiyeceksen yiyeceksin. Caddenin ortasına yemeyeceksin hani. Benim iki yaşında, 3 yaşındaki çocuğum senin o ahlaksızlığını görmek zorunda değildir. Özgürlük diyemezsin bunun adına. Ankara metrosunda kız arkadaşını kucağına oturtturmak, afedersin, bunun ne modernizmle ne medeniyetten hiçbir şeyle alakası yoktur. Bu düpedüz ahlaksızlıktır, terbiyesizliktir. Ve Ankara metrosunu kullanan normal mütasip ailelere, insanlara saygısızlıktır. Sana müdahale edildiği zaman, vay efendim özgürlüğüme müdahale ediliyor demeyeceksin. Biraz haddini bileceksin. Şimdi Gezi Parkı nedir? Gezi Parkı İstanbul'da Taksim'de Topçu Kışlası diye bir kışla vardı. Değil mi? Ben bugün Almanya'ya gidiyorum. Berlin'e gidiyorum. Berlin'de 1910'lardan kalma. Bakın, altını çiziyorum. Almanya'nın yarım müzesi, müzelerinin yarısı özür diliyorum. Hitler döneminden kalmadır. Hitler'i tartışmamıza gerek var mıdır? Yok. Niye? Hitler dünyadaki insan kasaplarından bir tanesidir. Değil mi? Diktatörlerden bir tanesidir. Ama yarısı, bak yarısı Hitler döneminden kalmadır. İnsanın geçmişinden kalan ne varsa onun için değerdir. İyi veya kötü. Kötüyse ders alacak, iyiyse gurur duyacak. Almanya'nın bütün cezun, otesini, berisini müzeler, efendime söyleyeyim sanat galerileri, sanat adına, kültür adına ne varsa ne varsa bugün insanlık ayıplarından bir tanesi Berlin duvarıdır değil mi? Berlin duvarı insanların arasına ket vurulan bir duvardır. İnsanlık ayıbıdır. Ama bugün yılda bir buçuk milyon turist çekiyor Berlin duvarı. Ve Berlin duvarının parçaları sergileniyor. Berlin'den Doğu Almanya'dan Batı Almanya'ya geçişte sokak aralarında kulübeler vardı, yani pasaport gibi e, diplomatların geçtiği kontrol noktası vardı. Bugün o kontrol noktaları on binler, yüz binler turist çekiyor. Onlar yine aynı şekilde korunuyor ve insanlar gelip ziyaret ediyorlar. Kötü bir manzara ama kültürdür nihayetinde. Kötü de olsa, değerli dostlar, topçu kışlası vardı taksimde. Ve şu anda da İstanbul'da şu anda da İstanbul'da efendim adına bir kültür merkezi olan kongre salonu olan Lütfü Kırdar 1946 47 48 bu yıllarda İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı kimden Cumhuriyet Halk Partisi'nden tek partili şeflik döneminden İsmet İnönü döneminden Lütfü Kırdar o topçu kışlasını yıktırıyor. Peki yerine ne yapıyor? Bir yürüyüş parkı yapıyor. Nedir o yürüyüş parkının ilk adı? Nedir? İnönü Gezisi Parkı'dır. İnönü Gezisi. İnönü'nün gezmesi için yapılan bir parktır orası. Ardından büyükçe bir heykel hazırlanıyor. Tam Taksim Meydanına dikilmek için kimin heykeli İsmet İnönü'nün heykeli hazırlanıyor. Ama Cenabı Allah'ım bu milletin yardımına yetişiyor ve Mevla 49'dan sonra Demokrat Parti ile Adnan Menderes'i getiriyor. O İnönü Gezisi Parkı'nın adı değişiyor. Taksim Gezisi Parkı oluyor. Ve o inenü heykeli ortadan kaldırılıyor, dikilmeden kaldırılıyor. Şimdi böyle bir yer, tarihi bu, hiçbir anlamı olmayan, düz ayak olmayan, taksimde üç buçuk yıl yaşamış bir kardeşiniz olarak, 23-24 yaşındaki bir delikanlı olarak, yani biraz da Karadenizli. Böyle birisi bizim ustumuz ecelsa, yani onun hırtlağını da sıkacak kadar da cücümüz var yani elhamdülillah. 24-25 yaşında bir erkek evladı olarak akşamları ben o parktan geçmezdim arkada dolmuşların oraya. Şehit Muhtar Caddesi'nden çıktığın zaman Gezi Parkı'nın içinden geçersin ve diğer merdivenlerden inersin AKM'nin o tarafa. Ben tırsıyordum oradan geçmeye. Ağaçlar vardı her ağacın altında birinin yeri var idi. Beyoğlu'nda iki tane bira içen arkadaşlar yakaladıklarını Taksim'deki o ağacın altına götürüyordu. Neydi kutsal olan? Neydi Taksim'de Gezi Parkı'nı bu kadar kutsayan ne vardı? Madem ki bu kadar kutsal idi, bundan öncesinde Gezi Parkı ile alakalı kaç tane kültürel çalışma yaptınız? Kaç tane sergi açtınız orada? Kaç tane müzikal dinleti yaptınız orada? Ne ettiniz? Hiçbir şey. Ha, o zaman demek ki dert üzüm yemek değil, bağcıyı dövmek. Şimdi konuşma sırası bizde iki gündür sabır. Sabır. Dün bir arkadaşım güzel bir şey yazdı. 5-10 bin kişi elinde tencere olan sokağa çıkıyor da kalabalık zannediyorsunuz. Evinde milyonlar dişlerini sıkarak sabır çekiyor. Hakikaten öyle. Hakikaten öyle. Ne dur? Yüzlerin kapatılarak ellerde molotof kokteyleri ortalığı yakmak. Buraya ayrı geleceği yok. Dur şimdi. Bu da var konumuzda. Neydi Taksim'i bu kadar kutsayan şey? Taksim'de arabalan gitsen gidemezsin oraya. Akşam sekizden sonra kızın dese sana ki anne ben okuldan çıktım Taksim'den geleceğim gelene kadar diken üstünde oturursun. Yanlış mı düşünüyorum? Ne dur bu kadar ya? Ne idu belirsiz bir konu üzerinden beş tane ağaç gidiyor. Koç Üniversitesi Sarıyer'e yapıldığı zaman 80 bin ağaç kesildi. Beni delilen durmayın. Koç Üniversitesi Koç Üniversitesi Sarıyer'de yapılırken 80 bin ağaç kesildi. Hatta bir şey daha da söyleyeyim mi size? O Koç Üniversitesi'nin yapıldığı yer normalde Sarıyer Belediyesi'ne bağlıydı. Ama o dönem Sarıyer Belediye Başkanı Yusuf Tülündü. Sarıyer'den imardan değiştirildi. Başbakanlıktan değiştirildi. Sarıyer'in toprağı Şişli toprağına katıldı. Ve Şişli'den imar verildi. Ve tutup Koç Üniversitesi yapıldı. Neyin peşindesiniz ya? 80 bin ağaç kesildi. 80 bin ağaç. Taksim'de 10 tane ağaç ki onlar da kesilmiyorlar, sökülüp başka bir yere taşınıyorlar. Yaptığınız terbiyesizliğe bakın ya. Altı puan eksiyle başladı bugün borsa. Bugün borsa altı puan eksiyle başladı. Bu ülkede Antep'te bomba patladı, bir buçuk puan eksiyle başladı. Yani yaptığınız şey terörist, terörizmden daha beter bir olay. Nedir bu ülkeye bu kadar zarar ya? Nedir? Bir Allah'ın kuli kalksın desin ki bana müjdat gezen bu ülkede şu hizmeti yapmıştır. Saysın bana birisi. Birisi bana kalksın desin ki Tarık Akan bu ülkede şu hizmeti yapmıştır. Kalkın gösterin bana. Nejat işler şu hizmeti yapmıştır diye bir şey söyleyin bana ya. Üç 5 tane sanatçıdan bozma adam kalkacak. ...çenetlenecek, yürüyüş yapacak ...derdiniz nedir arkadaş? Eylemini yap. Sonuna kadar yap. Eyleme kimsenin bir şey dediği yoktur. Ben o eylemi biliyordum. Ben 28 Şubat sürecinde... ...İmam Hatip Lisesi'nde okuduğum dönemde... ...okulundan beni dışarıya attıkları zaman... ...kızlar başörtüsü takıyor diye... ...polisler tarafından joplandığı zaman... ...sokakta eylem yaparken dün ve önceki gün Beşiktaş'ta Taksim'de olanlar böyle olmaz. Hakkınızı hukuksal arayın diyen tiplerdi bunlar. 28 Şubat sürecinde ben hakkımı hukuksal arayacağım da sen şimdi niye ortalığı yakıyorsun? Yoksa senin derdin başka mı? İzmir'de sabah namazına giden cemaate, dinine, imanına küfrederek saldırmak hangi özgürlükçülükten bahsediyorsunuz? Kıçında Levi's pantolonla, Lee pantolonla, Starbucks'larda oturan arkadaşlar bugün ne kadar sosyalist oldular ya? Ne kadar kapitalizme karşıydınız? Üniversiteden benim arkadaşlarım, Starbucks'tan çıkmayan tipler Twitter'dan ihtilal ilan ediyorlar. Ülke özgür, Amerika'ya kul olduk. Ulan sen Amerika'ya zaten kul idin. Zaten kul Amerika'ya. Ben sana mek ben gitmem yemem dediğim zaman ay ne bileyim yani çok tuhaf bir yani tavrımız var diyen tipler bugün hepsi sosyalist oldu ya. Nasıl bir tavrımız var ya? Kaldırım taşlarını söküp insanların üzerine öldüresiye atmak ne zamandan beri direnmek oldu? Biraz terbiyenizi takının ya. Biraz bir şeylere bakın. Kimsenin gazına gelmeyin arkadaş. Birileri fırsatçılık yapıyor. Birileri fırsatçılık yapıyor. Alman basını ve İngiliz basını Alman basını ve İngiliz basını Türk baharı diye haber yapıyor seni. Hala uyanmıyor musun sen? İsrail İsrail bebek katili, çocuk katili dünyanın başına bela olmuş Yahudi Siyonistler Taksim'deki Gezi Parkı direnişini destekliyoruz diyorlar. Uyanmıyor musun halen daha? İsrail seni niye destekler? Niye destekler seni? O kadar etrafımda insanlar tanıyorum ki sırf Manitasi oraya Taksim'e gidiyor diye kalkıp Taksim'e giden, eylem yapan, taş atan karaktersiz ve içi bomboş adamlar gördüm ben bu süreçte. Bu kadar mı boşsun ya? Bu kadar mı boşsun arkadaş? 20 bilmem trilyon zarar. İnsanlar dükkanlarını açamıyorlar. Aileler çocuklarını evden çıkaramıyorlar. Terörizm ne demektir? Terörizm ne demek? Korku salmak demek. Endişe oluşturmak demek, kaos oluşturmak demek. Ne battı, ne gitti zoruna, ne gitti zoruna. Birinci Boğaz yapıldı eylem yaptınız. Birinci Boğaz Köprüsü, taksim ee, Sirkeciden Haydarpaşa'ya geçmek bir günü alıyordu. Yani siz Sirkeciden bir Haydarpaşa'ya geçeceğim derseniz, bir seyahat yapacak olsanız tam bir gününüzü alıyordu. Bir gününüzü alıyordu. Bunu bir dakikaya düşürdü. Kim? Süleyman Demirel o dönem. Adalet Partisi. Adalet Partisi geldi. Bu arkadaşlarımızın hepsi küplücelere, efendim kirazlı tepelere doldular. Yollara, Beşiktaş'ın yamaçlarına, Zincirlikuyu'nun yamaçlarına doldular. Yaptırmazuk İstemez yok. Birinci köprüyü istemediler. Yapıldı birinci köprü. O zaman normal vatandaşın arabası yoktu. Gene bu. Gene bu Zümre'nin arabası var idi. Hep o arabalan kullandılar Boğaz Köprüsü'nü. E karşıya Geçme üstünden. Gene Haydarpaşa'dan bekle feribatı. Bir güne geç karşıya. O geçti. Oldu ikinci Boğaz. Yine kalacık sırtları doluydu. Herkesin elinde bir eylem. Herkes eylem yapaya istemiyoruz. İkinci boğazı da en çok siz kurdun, kullandınız. Villalarınızı ikinci boğaza yakın yere koydunuz. Hem boğazı görelim hem de arabalan iki dakikaya karşıya geçelim. Değil mi? Hadi o da tamam. Üçüncü boğaz yapılıyor garipçe. Onu da istemiyorsunuz. Onda da istemezlik diyorsunuz. Yahu siz ne istiyorsunuz? Siz istiyorsunuz ki bu ülkede 35 milyon insan var. Değil mi? Geriye kalanların hepsi çalışsın, hepsi gayret etsin, tarlalarına çalışsın, çaylıklarına, funduk bahçelerine, oralara çalışsın, parayı toplasınlar. Biz onları yiyelim. Sizin böyle bir anlayışınız var. Üstad Necip Fazıl ne güzel söylüyor. İstenilen düzen diyor, bir kişiye dokuz gazoz, dokuz kişiye bir gazoz. İstenilen bunların eşitlik anlayışı bu. Eşitlik anlayışı bu. Adam Twitter'dan mesaj atıyor. Diyor ki arkadaşlar polis gaz sıkarken kapılarını açmayan Starbucks'ı kınıyorum bundan sonra daha gitmeyeceğim. Allah Allah. Senin gibi bir sosyalist, senin gibi bir kapitalizme karşı olan arkadaşımız kalkıp Starbucks'a niye tavır alsın, niye gitmesin oraya? Neyin ne olduğunu bilmiyorsun. Kapitalizmin ne olduğunu bilmiyorsun. Gezi Parkı'nın ne olduğunu bilmiyorsun. Taksim'de yapılacak olandan haberin yok. Metrobüse karşı çıkanlar. Neydi o radyo programcısının adı? Nihat'la sivrisinek. Nihat'la sivrisinek. 3 senedir içimdedir demedim onu, diyeyim onu size. Radyo programcılığını, tavrını severim. On numara program yönetimi vardır. Ve yıllarında radyo programcısıdır. Nihat'la sivrisinek diye bir program var. Nihat'la sivrisinek, Nihat'ın bütün dünyası şudur. En güzel rakı nerede içilir? Bir de mevcut hükümete nasıl sövülür? Onu öğrenmiş. Metrobüse metrobüs ilk inşaat başladığından beri, bak ilk inşaat başladığından beri metrobüse yapmadığı hakaret o metrobüsü yapanları uygulayanları kullanacakları, aptallığı onları salak mı etmedi, aptal mı etmedi, ne etmedi onları yani bir bir şeye karşı olursun tamam, yani dersin yavuş ben ne bileyim onu sevmedim dersin, tamam ama bu ne edenin ta diye başlarsan yani olay da böyle cephe almaya taşınırsa ayrı. Nihat'la sivrisinek ne zaman radyoda rastlasam metrobüs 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 günde 1.1 milyon insan taşıyor. 1.1 milyon insan taşıyor metrobüs. Ve metrobüs milleti rahatlatmıştır. Kadıköy'den binen adam ...ta avcılara... ...özellikle de kimi rahatlattı biliyor musunuz? 24 saat... ...hükümete, devlete küfreden... ...avcılardaki, üniversitedeki... ...öğrencilere rahat... E, e, ...yaradı. 24 saat... ...onlar küfrediyorlar. Ben Florya'da okudum... ...ikinci üniversiteyi. Ben Anadolu yakasından Florya'ya... ...nasıl gidilir ben çok iyi bilirim onu. Üç otobüs nasıl değiştirilir... ...ben onu çok iyi bilirim. Ama şu anda... ...ben üniversitede okusaydım... ...ben Altunizade'den... Evimin oradan altını eden metrobüse bindiğim zaman nereye gideceğim Sinan? Florya'da okulun önüne tek vasıtayla gideceğim değil mi? Ben o hizmete yetişemedim. Yetişemedim o hizmete. 24 saat üniversitelerden hükümete, büyük şehire, bütün yöneticilere küfreden o üniversite öğrencileri metrobüs sayesinde rahat ettiler. Ama Nihat'la Sivrisinek sanki bir sene önce ole hiçbir şey dememiş gibi şimdi ee, e, yol durumu veriyor oradan. İşte diyor e, arkadaşlar e, Merter yönünde bir tane kaza var onun için trafik çok yoğun e, en güzeli metrobüsü kullanmak. La puşt. Hani metrobüs aptalca aptalcaydı. Hep bolesiniz hep.